Hello my students, welcome back to my video lesson. Merhaba sevgili arkadaşlar, tekrar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. In this first activity, we will learn the meanings of signs with an matching exercise. Bu ilk çalışmamızda arkadaşlar İngilizce yön tarif ederken kullandığımız ifadeleri bir eşleştirme etkinliğiyle öğreneceğiz. Evet, başlayalım arkadaşlar. Birinci resme baktığımızda sağa dön diyoruz. Yani turn right ifadesini kullanıyoruz. İkinci resme baktığımızda arkadaşlar ikinci sağdan dön. Yani ikinci sağa doğru giden caddeden dön demek istediğimizde arkadaşlar neyi kullanıyoruz? Tabii ki take the second right. İkinci sağdan dön diyoruz. Üçüncü ifadeye bakalım arkadaşlar. Doğru git, ileriye doğru git anlamında bir işaretimiz var. Bu da nedir arkadaşlar İngilizce karşılığı? Bakalım. Go straight ahead, yani doğru git şeklinde bir ifade kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki görsele baktığımızda sola dön işaretini görüyoruz. Sola dön anlamındaki ifademiz nedir arkadaşlar? Tabii ki turn left, yani sola dön demiş oluyoruz. Bir sonraki şeklimize baktığımızda birinci soldan dön, yani birinci sola doğru giden caddeden dön şeklinde bir görselimiz var. Bunun İngilizce karşılığı nedir arkadaşlar? Tabii ki take the first left ifadesini kullanıyoruz. Son şeklimize baktığımızda arkadaşlar caddeden karşıya geçmek anlamında bir görselimiz var. Bunun İngilizce karşılığı nedir? Tabii ki cross the street. Okay my students, that's end of this exercise. Evet arkadaşlar, bu çalışmamızın sonuna geldik. Şimdi burada öğrendiklerimizi bir başka çalışmada kullanacağız. Bir başka çalışmayla devam ediyoruz arkadaşlar.
İkinci ünitemiz olan My Town ünitesi ile ilgili arkadaşlar bir etkinlik yapacağız. Bu ünitemizin konusu neydi arkadaşlar, hatırlayalım. Asking for and Giving Direction, yani karşımızdaki kişiye adres sorma ve adres tarif etme ile ilgiliydi. Şimdi burada arkadaşlar buradaki haritaya bakacağız ve buradaki haritaya bakarak verilen ifadeleri de kullanarak arkadaşlar bu karşılıklı konuşmayı dolduracağız. Yine aynı uygulamayı B bölümü için haritaya bakarak dolduracağız arkadaşlar. Çalışmaya başlamadan önce adresi soran kişinin haritadaki konumuna dikkat edelim. Konumu bu şekilde arkadaşlar, yani burası. Şimdi A bölümüyle başlayabiliriz. Hatırlarsanız herhangi bir yerin adresini sormadan önce kullandığımız bir ifade vardı. Nedir o arkadaşlar? Tabii ki excuse me, yani affedersiniz anlamında bir ifade kullanıyoruz. Excuse me, where is the cafe? Affedersiniz, kafe nerede şeklinde adres soruluyor. Şimdi kafenin haritadaki yerine bakalım ve adres tarifini doldurmaya devam edelim arkadaşlar. Öncelikle ne diyeceğiz? Tabii ki go straight ahead, yani go straight ahead ifadesiyle adres tarifine başlıyoruz. Go straight ahead, turn. Daha sonra baktığımızda ne diyeceğiz arkadaşlar? Tabii ki sağa dön diyeceğiz. Turn Right, that's Green Road. Sağa doğru döndüğümüzde arkadaşlar Green Caddesi'ne gelmiş oluyoruz. Daha sonra ise arkadaşlar kafenin konumunu tam olarak belirtmemiz gerekiyor. Haritaya baktığımızda kafenin yerini söyleyelim arkadaşlar. Cafe is next to supermarket, yani süpermarketin yanında, opposite the bank, bankanın karşısında şeklinde opposite ifadesini kullanıyoruz ve bu şekilde arkadaşlar kafenin yeri tarif edilmiş oluyor. Son olarak arkadaşlar adresi soran kişi teşekkür ediyor. Thank you very much ve biz buna nasıl cevap veriyoruz? Tabii ki you are welcome, yani rica ederim şeklinde cevap veriyoruz. Şimdi arkadaşlar yine aynı şekilde B'deki diyaloğu yine haritaya bakarak dolduralım. Burada ise arkadaşlar adres sormanın bir başka şekli söz konusu. Nedir o arkadaşlar, hatırlayalım. Tabii ki is there a post office near here? Yani bu civarda bir postane var mı şeklinde yine adres sorabiliriz. Şimdi yine haritaya bakarak arkadaşlar postanenin tarif edilen adresini buradaki ifadeleri kullanarak doldurmaya devam ediyoruz. Burada cevaba baktığımızda yes, there is one nearby. Evet, bu civarda bir postane var şeklinde cevabımız var. Tarife devam edelim. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Dosdoğru git şeklinde bir ifade kullanacağız. Yani go straight ahead. Dosdoğru git şeklinde bir ifade kullandık. Sonra Queen Caddesi'ne sola doğru dönün diyeceğiz arkadaşlar. Burada da yine turn left into Queen Street şeklinde konuşmaya devam ediyoruz. Daha sonra arkadaşlar postanenin konumunu net bir şekilde söylüyoruz. The post office is on your right, senin sağ tarafında, next to the theater, yani next to ifadesiyle konuşmayı tamamlıyoruz. Sonra arkadaşlar adresi soran kişi teşekkür ederek thanks a lot diyerek arkadaşlar konuşmayı bitiriyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar ikinci ünitemizin konusu olan Asking for and Giving Direction, yani adres sorma ve adres tarif etme üzerine arkadaşlar haritaya bakarak bir etkinliği tamamlamış olduk.
See you next time with more videos. I am your teacher to teach you English better. Goodbye.